I want to feel timeless. Could you make me feel timeless? I want to learn how to create timelessness
Dostlarım selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu bir geri dönüş videosu olmayabilir. Şimdi <laughs> beklenti de oluşturmak istemiyorum ama biz Ecem'le, Ecem Koy'la, birazdan onu da göstereceğim, Paris'teyiz. Uzun zamandır böyle planladığımız ama bir türlü denk getiremediğimiz, sonra cumartesi günü, e, bileti alıp ardından pazartesi yola çıktığımız bir seyahatin ilk tam günündeyiz. Çok heyecanlıyım. Böyle bunu bir anı olarak kaydetmek istediğim için de vlogu başlattım. Ee, bakalım çok güzel bize bir üç gün bekliyor. Çok güzel. Az önce heyecanlandığımız şey bu. Çok tatlı durmuyor mu? Şöyle sokağımızı da göstereyim. Biz aynı otelde kalıyoruz. Daha önce benim gelip kaldığım otelde, Hotel Dominiven'den. Şöyle sokak gerçekten çok güzel gözüküyor. Çok güzel duruyorsun arkadaşım. <laughs> Bu şehir o kadar estetik bir şehir ki grilik bile yakışıyor. Bu arada bizim asıl YouTuber'ımız Ecem ama bu tatilde vlog çekmemekte ısrarcı.
Mola, yaz tatilindeyim.
<laughs>
and gift it to each creature who can see the mess.
Şu an çok güneş var ve yine gözlük almayı unutmuşum ama sorun değil tabii ki. Biz hem kruvasanlarımızı hem kahvelerimizi aldık ve Tuileries bahçelerine geldik. Şimdi burada biraz oturup kahvaltı yapacağız.
It is beautiful, it is just a day.
Paris benim yani en sevdiğim şehirlerden birisi oldu diyebilirim. Her geldiğimde farklı bir şey keşfediyorum. Her geldiğimde farklı bir şey görüyorum. Ve hani çok zengin bir şehir olduğu için böyle navigasyonsuz da çıksanız, e, herhangi bir sokaktan yürüseniz de bir şekilde estetik anlamda beslenebiliyorsunuz. Seyahatlerinizde çok fazla metro, işte toplu taşıma ya da Uber gibi araçlar kullanmadan yürüyerek gezmek istiyorsanız bu bölgeler bence en iyisi diyebilirim. Yani benim deneyimlediğim kadarıyla öyle oldu.
Az önce başıma gelen kahveyi döktüm üstüme.
She said to me, it is just a day.
Şurada anne babası tarafından çekilen bir köpüş var. Çok tatlı bir aile. Gerçekten çok güzel gözüküyorlar ya. Her açıda fotoğrafını çekmeye çalışıyorlar. Çok tatlı gözüküyorlar ya. Yiyeceğim. Burada Samaritan diye bir A V M gibi ama tam olarak da hani form olarak bizim A V M'lere benzemiyor. Ama A V M. İşte bir yer var. Oraya geldik şimdi. Çok tatlı şeyler var. Bakar mısınız ya? Aklınıza gelebilecek her şey var. Biz şu an ev bölümündeyiz. Yani böyle dekoratif şeyler. Ama her kategori için bir kat var. Birazdan cilt bakım katına gideceğiz. Birbirinden güzel müzik kutuları var. Her birinin üstünde bu şekilde sayıları var. Sonra sayıyı burada yazıyorsunuz ve, e, o müzik kutusunun sesini çalmaya başlıyor ve fiyatını gösteriyor. Şu an biz üç yüz altmış beşi denedik ve onun sesi buymuş. Hemen bir tane daha şöyle merak ettiğim. E, bin sekiz yüz elli üç de güzel. bin sekiz yüz elli üç. Fiyatı seksen euroymuş. Sesi de buymuş. Ecem'e bırak Luru, seni gerçek bir müzeye götüreceğim deyip getirdiğim yer tam olarak burası. <laughs> Tabii ki şaka. Luru kapalı olduğu için buraya geldik. Ee, Ecem Luru tekrar gezecek.
He repeats, hi, how are you, how are you?
Yastıkların tatlılığı. Ben böyle mağazaları gezmeyi çok seviyorum. O yüzden gezdiğim mağazalardaki güzel, estetiğime hoş gelen <laughs> şeyleri sizinle de paylaşmaya çalışıyorum. Zaten kötü olma ihtimali nasıl olabilir? Ecem beni Soflay'ın bu ürünü için influence etti. Yani eve dönünce hemen alacağım bunu. Şöyle. Makyajı hiç oynatmadan güneş kreminizi tazeleyebiliyorsunuz. Ee, transparan bir ürün olduğu için hiç oynatmıyor. Şöyle pespembe çok tatlı bir yer. Ecem bizi influence etti ve Haruharu'nun bu
Siyah pirinç e, şeyi, toniği.
Tony, aynen onu aldık. Türkiye'de yokmuş ve Rhode'un e, Glaze Milk'i var ya, onunla böyle birbirine muadil gösteriyormuş. Bu şeffaflaşan maskelerin ne kadar viral olduğunu eminim görmüşsünüzdür. Asıl orijinal markası bu. Sonra tabii ki birçok benzer marka çıktı ama hani, e, en çok denenen bu.
Surface is what steals
Ecem charmını takmış ve çok tatlı duruyor. Yol üstünde şöyle bir yer gördük ve imza maçaları varmış. Şimdi onları deneyeceğiz.
sanity.
It's only a gift when there's no need to be repaired.
Evet, çok güzel. Hiç o buruk tad yok. Abi aldık. Matchalı mı bu?
Hı hı.
Pistachio'lu gibi duruyor. <laughs> Bu da çok güzel duruyor. Matcha gurmesi sensin.
Hmm, güzel.
Kaç veriyorsun?
İnceden bir mango güzel. Sevdim. Beğendim. Güzel. Ki taze mango ile yapmadım mesela.
Hmm.
Ama ona rağmen başarılı.
Ben normalde yurt dışı seyahatlerimi önden böyle çok planlıyorum ve hakikaten turist yüz bir, yani bir turist ne yapıyorsa sabahtan akşama kadar onu yapıyorum. Seyahatlerimin yarısı beklemekle geçiyor çünkü bir turist onu görüyorsa muhtemelen herkes görüyordur. Zaten herkes fark ettiği için o kadar kalabalık ve yoğun oluyor. Ee, ama Ecem'le şu an daha böyle onun alışkanlıklarıyla lokal gibi takılıyoruz ve bu his benim inanılmaz hoşuma gitti.
It's only protection when you're scared.
Şu an bu gösterdiğim şeyler yazıldığı gibi okuyacağım. Fleux diye bir e, böyle tasarım mağaza. Yani akıl kaçırmalık. Hediyelik, işte evinize, banyonuza ne isterseniz her şey inanılmaz güzel. Yani baktığınız şeyde aklınız kalıyor. Şöyle bir sticker defteri gördüm ve dibim düştü. Yani şov olmuş biraz. Bakar mısınız? Burada gördüğünüz her şey sticker. Mükemmel. Böyle ajandalara, günlüklere o kadar güzel olur ki. İnanılmaz acıktık ve e, TikTok'ta gördüğümüz bir İtalyan restoranına geldik. Mekan oldukça tatlı görünüyor ve bizim masamız da güzel.
When reason is gone, but reason is life's decoration.
Şu an benden mutlusu yok diyeceğim ama Ecem. <laughs> Biz yani gerçekten.
To share reason
Yemeklerimiz çok güzel görünüyor ve tabaklarımız da çok tatlı. Bu arada tam bir kız neşesi restoranıydı. Yani restoranın yüzde sekseni kadındı.
Evet, kadın gruplar.
Aynen. Muhtemelen onlar da TikTok'tan görüp geldi. Ee, az önce ikimizin de enerjisi inanılmaz düşüktü çünkü acıkmışız. <laughs> Şu an gayet iyiyiz. Şimdi bir şeyler içmeye mekandan kalkıp mekana gidiyoruz.
is to share creation.
Neler aldık?
Maça ve maça.
It is just a day, she said to me.
Seyahatlerde en çok sevdiğim şeylerden biri de böyle sokak manzaralı bir, yani sokakta oturmak. <laughs> Sokak manzaralı değil de direkt sokakta oturup insanları seyretmek. Kim ne giymiş, neler yapıyorlar. Aşırı keyifli bir şey bence. Şu anda da tam olarak onu yapıyoruz. Buradan sonra artık e, otelimize gider uyuruz. Yarın da güne tam hızıyla devam ederiz.
It is just a
İkinci günümüzden herkese günaydın. Tam bir turist gibi her adıma tik atmaya çalışacağız. Dik Brola'dan kruvasan almaya geldik. Evet Ecem Hanım, kombininiz çok güzelmiş. Bize kombininizi anlatmak ister misiniz?
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Başımdaki takkem kadınlar tarafından el emeği örülüyor. Üzerimdeki ceket kayınvalidemden kalma herhalde. Kalma demeyeyim yani. Allah uzun ömür versin yaşıyor da. Hani ondan aldım. Herhalde bir otuz senelik var. Şortum H and M yeni sezon. Bunu Trendyol'dan aldım. Çantamda Vintage Chanel. Terliklerim de her yerde vazgeçilmezim. Hawaiians'lar. Teşekkür ederim. Aa, gözlüklerim de Vogue bu arada.
Evet, çok çok şık görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Takılarınız Lafayette.
Ee, evet, Lafet takılarım. Bu da arkadaşımın hediyesi.
Lafayette.
Drunk in Love yazıyor üzerinde.
Evet, çok güzelsiniz.
O sizin güzelliğiniz.
<laughs> Ee, Zara, Zara, <laughs> yok hayır Zara değil.
Kombini alalım.
Ee, öncelikle iki tane çantam var çünkü bu çantaya hani hiçbir şey, koca bir hiçlik. Ee, bu çantayı şöyle görmezden gelirsek eğer
Çaldırmayalım.
İnşallah. <laughs> Suit, H and M yeni sezon, ee, ayakkabılarım Adidas. Bu kadar.
Çok şıksınız.
<laughs> Tek parça.
Harika görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim efendim.
O zaman haydi kahvaltıya.
day. It's so fun to watch what the world wants to show me, to hear what she says when she sings in
Birlikte yaklaşık kırk dakika bekledik ve hani en erken saatte gelmiş olmamıza rağmen kruvasan kalmamış. Bir de kruvasan almak için dediler ki yani orada fırında vardı ama tekrar sıraya girmeniz gerekiyor dediler. Biz de beklemedik haliyle. Bunun adını bilmiyorum ama. Pançokala değil.
Ya da pançokola acaba?
Belki de pançokala, bilmiyorum.
Bizde olsa mesela şu yapılır. Derler ki o zaman siz sıraya geçin. E, kruvasan hariç bir şey alacak olan varsa onu alalım içeri derler.
Hı hı. Aynen.
Kız böyle gayet cool bir şekilde o zaman tekrar bütün sıraya baştan girmeniz lazım dedi.
Evet.
E, gerçekten kendi hizmet sistemimizin gözünü seveyim ya.
Kesinlikle. Gerçekten. Nasıl bu arada, kaç veriyorsun?
E, gayet güzel. Zaten çok iyi malzeme kullanıyorlar da.
Hmm.
Kruvasandan dolayı kırgınım sadece.
<laughs>
the morning. He was right, Or everything is nothing, but this may be missing
Kafede Flora geldik. Kahvenin sunumuna bakar mısınız? Çok tatlı. Böyle sütlükte getirmişler ve yanında soğuk su ikram ediyorlar. Solaklar için üretilmiş bir kahve fincanı.
equation for something.
Ecem'in gerçekten çok iyi bir alışveriş rehberi olduğunu dün anlamıştım ve sanıyorum ki söylemiştim. Ecem şimdi bize çok güzel bir <clears throat> babetçiye getirdi. İçerisi inanılmaz güzel gözüküyor ve beni de influence etti. Ayaklı influencer'ım. Yani çok güzel bir seyahat oluyor her anlamda. <laughs> Ben şunu beğendim. Bu kadar rengin içinden gidip siyahı seçmem. Ama dokusuna bakın. Şimdi Ecem nokta com'unkine bakın.
İkisi de ayrı güzel.
Evet, kesinlikle.
Labe, Labellus diyor.
Sen nereden buldun peki bu markayı Ecem nokta com?
Geçen akşam sokakta yürürken kendi kendime tam yirmi saniye önce diyordum ki ya bir babet alsam, şöyle renkli kadife babetlerden bulsam dedim.
Aha.
Kafamı bir çevirdim ve dükkanın önünden geçiyormuşuz.
Sen tamamen böyle mi? Bu bildiğim bir marka değil mi?
Öyle buldum. Hayır değil, daha önce değil.
Aa, şaka yapıyorsun. Ya kalbi temiz arkadaşım benim ya. <laughs> Dükkanı da size şöyle göstermek istiyorum. Renk renk babetler var. Ben aslında böyle kırmızı da düşündüm. Ama gerçekçi olmak gerekirse hani bunu çok az giyebilirim bence. Bunu daha çok giyerim gibime geldi. Sen alırsan ben de alırım arkadaşlığı. Ecem çok güzel bir mavi aldı. Ben az önce denediğim siyahı alıyorum. Aldık. Güle güle giyelim. Güle güle eskitelim.
Bizi güzel yerlere götürsün bu
Evet, inşallah, inşallah. <laughs> Tatlı almıştık ve bir tık da pahalı bir tatlıydı. Yani bir tığın üstünde bir tık <laughs> pahalılık. Perişan halde ya. Neyse olsun, yine de deneyeceğiz.
Türünü ve kaç saattir gezdiriyoruz.
Aha.
En fazla midemiz bozulur ki bu da iyi olur. <laughs> Ama tatlısı bayağı.
Çok iyi. Bayağı iyi. Çok beğendik.
I want to feel timeless. Could you make me feel timeless?
Belki ilk Paris vlogumdan hatırlayanlar olacaktır. Buraya geldiğimde tekrar tekrar gelmek istediğim bir yer diye söylemiştim. Ve Ecem'le buraya tekrardan geldik. Üçüncü gelişim. Ee, ama onunla da gezmek istiyorum. Zaten asla sıkılınacak bir yer değil bence.
I want to learn how to create timelessness.
Şu anda ilk defa opera binasındaki opera salonlarından birini görüyorum. Ay o kadar güzel görünüyor ki buranın bir de böyle bir buraya has bir kokusu var. Yapılmış bir koku gibi ama değil tabii, değildir diye tahmin ediyorum. Ay çok güzel ya. Hani o koku ambiyansı arttırıyor resmen.
And gifted to each creature who can see the mess.
Az önce buranın kokusu var gibi dedim ya. Bakın şöyle oda kokuları yapmışlar buranın hediyelikçisinde. Ve resmen opera salonu gibi kokuyorlar ya. Şu an otele geri döndüm. Ecem ise Lura gitti. Birazdan yemek için tekrardan buluşacağız. Daha önce gitmeyi istediğim Pink Mama diye bir restoran vardı. Bir türlü denk gelmemişti. Oraya rezervasyon yaptım. Sabahtan cildimde makyajım vardı. Şu an ışıktan nasıl görünüyor bilmiyorum ama ten makyajım bence hala iyi. Ama yüzümde allık kalmadı. Biraz allığımı arttırıp dudak kombosu yapacağım. Ve sonra üstümü değiştirip akşam yemeği için dışarı çıkacağım. Bu arada daha önce kaldığım bir otelde kaldığımız için onu da diğer videomda detaylı bir şekilde göstermiştim. Bu sefer tekrardan bir oda turu yapmadım ama otelin ismini merak edenler için şuraya yazıyorum. Valize koymadan önce size hızlıca bir göstereyim. Zaten çok fazla bir şey almadım. Bu kibrit kutusunu aldım. Çok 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 beğendim. Gerçekten bayıldım. Sonra ay <laughs> Sonra bu büyük kibriti aldım. Çok güzel seçenekler vardı. Burada With Love ve şurada bir B harfi var. Ben bunu sevgilimin baş harfi diye seçtim. Çok hoşuma gitti. Renkler ve çiçeklere de zaten bayılırım. Sonrasında eriyen kolajen maskesinden aldım. Şöyle de bir tane esans aldım. Bunu daha önce hiç denemedim. Zaten Türkiye'de olan bir marka değilmiş. Ecem'in önerisiyle aldım. Sabre'den bu çatal bıçak. Yani bunları sadece sevgilimle bana kadar aldım. Çeyizim diye düşünebiliriz. <laughs> Tabii ki döner dönmez kullanacağım. Hiç de bir şey bekletmeyi sevmem. Ve şunlar çok tatlılar. Gerçekten bayıldım bunlara. Bir de bugün gösterdiğim ayakkabıları, babetleri aldım. Bunu da kardeşime hediye aldım. Bunu da kuzenim istedi. Onun için aldım. Elbisemi değiştirdim. Bisikletle gideceğiz. Elbise çok iyi bir tercih olmayabilir ama bunun yırtmacı biraz açık olduğu için rahat ederim diye düşündüm. Yani bacaklarım bayağı açılıyor. Artık olmasa da bir şekilde idare edeceğiz. Çantam yine büyük çünkü ihtiyaçlarımı koyup bir de yanına ekstra küçük bir çanta koydum. Şimdi Ecem'i bekliyorum ve birlikte yemeğe gideceğiz.
It is beautiful.
Fool, it is just a
Focaccia söyledik. Burrata ve arancini. Leziz görünen bir makarnamız var. Geldiğimiz restoranın adı Pink Mama. Eğer sizin de böyle yakın zamanda bir seyahatiniz varsa bence bunu listenize ekleyin. Çünkü ambiyansı, hizmeti için henüz bir şey söylemek erken ama şu anda bile hani ilk izlenim olarak bence tatlılar değil mi Ecem? Hizmet de güzel yani.
Yardımcılar.
Evet, yardımcılar. Ee, sevdik. Buraya ekleyin bence. Mekanın ambiyansı bu şekilde. O kadar beğendik ki burayı. En üst kat bu arada cam tavan. Gündüz eminim ki çok daha güzel görünüyordur. Aşağıda photobooth vardı. Fotoğraf çekindik. Şunda o kadar hızlı oldu ki poz veremedik. Yani <laughs> şaşkınlıktan şöyle bir tatlı bir poz ortaya çıktı. Diğerinde de siyah beyaz yapmayı unutmuşuz ama yine de çok güzel bir an oldu.
day. She said to me, it is just a day. He repeats, hi, how are you, how are you? For his surface is what steals sanity. It's only a gift when there's no need to be repaired. It's only protection
Ecem'le bu fotoğraflardan çekindik Eyfel'de. Çok tatlı oldu. İki tane var. Biri onda, biri bende. Ecem böyle bir el tartısı getirmiş. O kadar havalı bir ürün ki. İnşallah yirmiyi geçmez. Çok iyi.
on dokuz bile yoksun.
Çok iyi.
on sekiz varsın ama on dokuz yoksun.
<laughs> Aynen.
when you're scared.
Angelina buranın en ünlü pastanelerinden biri. Şunlara bakar mısınız? Bunlar birer sanat eseri. Hiç sıra beklemedik. Direkt olarak girdik. Ee, güzelce siparişlerimizi verdik. Sıcak çikolatamız geldi. Böyle boyu kocaman olduğu için bir tane alıp e, bölüşmeye karar verdik. Çikolatamı resmen fondipledim saniyeler içerisinde. Ve ben French toast söylemiştim. O geldi. Ecem de avokadolu egg benedict söyledi. Onunki de çok iyi duruyor. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim sana da.
<laughs> İzlediğim tüm Paris vloglarında, özellikle böyle yabancı YouTube kanallarında burası, şurası çok öneriliyordu. Aslında burası bir parfümeri ama çok güzel lip balmları, tarakları, işte sabunları varmış. Ama bunların en güzel yanı kişiselleştirilebiliyor olması.
I've been introduced to so many ways to see.
Şöyle taraklar var. Bunların üstüne isimlerinizi yazdırabiliyorsunuz şu şekilde. Gerçekten çok şık ve özel duruyor. Özellikle bir hediyelik arayışındaysanız şu şekilde işte yazı tipini, rengini, fontu, her şeyi seçip kişiselleştirebiliyorsunuz. Burada da parfümler var. Şu an yalnızca bu pembe koleksiyon varmış. Şimdi bunlardan birini seçeceğim. Ardından bunun için bir kılıf seçeceğim.
It's not as scary when reason is gone, but reason is life's decoration to share.
Evet, vlogu artık burada kapatıyoruz. Benim için çok güzel bir tatildi. Umarım senin için de öyledir.
Çok unutulmazdı.
Evet, gerçekten unutulmazdı. Umarım daha böyle niceleri de yaşanır diyorum. Ee, sizleri çok öpüyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, asıl YouTuber'ımız Ecem. Ecem'in hesabını şöyle kocaman şuraya yazayım. Ee, onu da takip etmeyi unutmayın. Instagram'larımızı da bırakıyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.